Mor Gabriel Manastırı günümüzdeki en büyük özelliği halen aktif, yaşayan bir manastır olması. Yaklaşık olarak burada sürekli bir altmış kişi yaşıyor. Gece gündüz manastırda kalıyorlar. Yapı çok büyük bir yapı. Alt tarihi üst yaşam alanıdır ve dünya üzerinde tanınmış manastırlardan bir tanesidir. Hem tarihi hem büyüklük açısından zaten. Günümüzde burası bir metropolitlik merkezidir Mor Gabriel Manastırı. Süryani Ortodoks Manastırı diye geçiyor tarihte. Ve bizim şu an günümüzde bağlı olduğumuz merkez Şam, Suriye. Patriğimiz orada yaşadığı için Patriğimiz bin dokuz yüz otuz ikilere kadar Türkiye'de yaşıyordu. İlk Antakya Saint Pierre Kilisesi, daha sonra Malatya, Diyarbakır ve Mardin, Deyrul Zaferan altı yüz elli yıl merkez olduktan sonra bin dokuz yüz otuz ikilerden sonra Şam'a gidiyor. Ama resmi kayıtlarda halen Antakya ve bütün Doğu'nun patriği diye geçiyor. Onu temsil eden din adamlarımız metropolitler diye geçiyor. Ee, İslamiyet'teki ilin müftüsü gibi diyebiliriz. Şu an otuz sekiz tane var dünyada. Bunların dördü Türkiye'de yaşıyor. İstanbul, Adıyaman, Mardin ve burası. Bizim şu an Mor Gabriel Manastırı'nda metropolit dışında kalanlar üç rahip, on dört rahibe, otuz öğrenci ve birkaç tane personel şu an burada hizmet ediyor. Öğrenci olarak diye bahsettiğimiz Süryani çocukları, bu yörenin çocukları Bunların aileleri hepsi köylerde. Manastır bunları her gün milli eğitimlere taşımalı olarak gönderiyor. Burayı yurt olarak kullanıyorlar. Öğrenci liseden sonra manastırdan çıkıyor ama din adamı olmak istiyorsa Şam, Suriye veya yurt dışına gidiyor. Eğitimini orada aldıktan sonra dönüyor, sonra karar veriyor papaz veya rahip. Ortodokslarda papaz evlenebiliyor. Çünkü evlendikten sonra papaz olma şansı var. Halkın içinde yaşıyor, yükselmiyor. Rahip ise evlenmiyor. Manastırlarda yaşıyor ama o rahip metropolit ve patrik olma şansı var. Katoliklerde din adamları hiçbiri evlenmiyor. Protestanların ise bütün din adamları evlenebiliyor. İşte bunlar yorum farkı olduğu için günümüze kadar bu şekilde devam ediyor. Ve şimdi biz birazdan manastırın iç mekanları gezmeye başlayacağız. Tarihi mekanlara geçtik. Mor Gabriel Manastırı farklı dönemlerde yapıldı. Zamana göre, ihtiyaca göre içinde ilaveler yapıldı. Bizim bulunduğumuz manastırın en eski, en tarihi kilise bölümü oluyor. Manastırda her gün ibadet yapılıyor. Sabah, öğlen ve akşam. Günde yedi vakit ibadet var kiliselerde. İbadetlerin üç tanesi toplu, dördü bireysel. Dışarıdan kimse katılmıyor. Süryani halk olarak gelebilir, o da uzak. Kendi köylerinde kiliseleri ve din adamları olduğu için gelmiyorlar. Burası ana bina olduğu için milattan sonra üç yüz doksan yedi yılında iki rahip tarafından bir rüya üzerine gelip kuruyorlar Mor Samuel ve Mor Simon. Ama yapı Bizans ve Roma kralların yardımlarıyla Arkadius ve Anastasius'un kilisenin inşaatı tamamlanıyor. Yaklaşık olarak bin altı yüz yirmi bir yıllık geçmişi var. yirmi sene önce restore edilmiş duvarlar, sadece yapılan aradaki dolgu, taşlar orijinal halini koruyor. Kilisenin tavanı Bizansların döneminde gümüş ve altın kaplama olarak yapılmıştır. O dönemlerde Bizanslar iki asma ağacı yapmışlardı kilisede, yerden tavana doğru yükselen. Biri altın, biri gümüş. Bir de onlarda asılı kandiller, tarihte doksan kilodan bahsediliyor. Onlar hepsi Moğollar. Timur döneminde yağmalandı. Sadece içeride ayın bölümü var. Onun tavanında ise mozaikler kalmış, altın yaldızlı. Türkiye'deki bulunan en eski tavan mozaikleri oluyor. Bir benzeri var, o da İstanbul'da Kariye Müzesi, bir de Ayasofya'da. Bir de kiliselerde vaftiz kurnası var. Genelde girişte sağda kalıyor, sarı kapaklı. Yeni doğan çocukların vaftiz edildiği bir yer.
Hristiyanlık inancına göre çocuk günahkar doğduğu için arındırır ve Hristiyanlığa ilk adımını atmış oluyor. O çocuğun doğduktan sonra işlediği bir günah değil, o sadece bir sembolik Adem ve Havva'nın ilk günahı olduğu için. Kişi yetmiş yaşında da vaftiz olabilir. Hristiyan olabilmesi için şarttır ama kilise onu o yaşta günahlarından arındırmıyor, onu yine sadece o günahtan. Çünkü vaftizin amacı Adem ve Havva'nın ilk günahı olduğu için. Bir de iki tane mezar var duvarların içinde. Sağdaki olanlar Sivas'ta dördüncü yüzyılda öldürülmüş kırk tane azizin kemikleri. Mardin merkezde Kırklar Kilisesi var. Kapadokya'da onlara çok tasvirler var. kırk şehit diye geçiyor çünkü orada yakalandı ve Sivas'ta Pagan Romalılar döneminde katledildi. Soldaki mezar Mardin Savur ilçesinde dördüncü yüzyılda Perslerin katlettiği bir metropolitinin mezarıdır. Biz ariyetten birazdan ileride mezarlık bölümünü göreceğiz. Şu gördüğünüz yazı Süryanice. Hatta kapılarda dahi birçoğu yerlerde aynı alfabeyi görmüş olabilirsiniz. Çok eski bir alfabe. Buradaki yazılanlar daha önceki dönemlerde bizim bu manastırda yaşamış olan bazı din adamlarımızın isimleri. Altında ise bir tarihçe vardı. Burası bir dönem Perslerin saldırısına uğramış İranlar. İki hafta boyunca burada konaklama yapıyorlar. Büyük bir katliam ve işgal yapıyor. De bölgede yaklaşık olarak tam beş sene boyunca savaşıyorlar. Onunla ilgili bir kitabe. Şu gördüğünüz ise bir sarnıç. İçinde yağmur suyu var. Çatıdaki biriken yağmur suyu. Burayı açıyoruz, doluyor. Buradan da suyu çekiyoruz. Hala kullandığımız içme suyu aktif olarak. Şöyle buyurun, devam ediyoruz. Burası Theodora Kubbesi diye geçiyor tarihte. İstanbul'daki Ayasofya'yı inşa eden Justinianus'un eşi Theodora tarafından yaptırılmış beş yüz kırk yılında. Dikkat ettiyseniz sekiz kemerli bir yapı. Ayasofya'da, Pamukkale'de ve Efes'te var bunun benzeri.
Vaftizhane olarak diye inşa ediyorlardı. Ama o dönemlerde insanlar otuz yaşa vardıktan sonra vaftiz oluyorlardı. Bunun nedeni çünkü İsa Mesih otuz yaşındayken vaftiz oldu. Kilise baktı artık hastalıktır, savaştır, birçoğu insan otuz yaşa varmadan önce ölüyor. dördüncü yüzyıldan sonra bebekken vaftiz etmeye başladı. Ama burası o amaçla hiçbir zaman kullanılmadı. Sadece rahipler tarafından burası yemekhane salonu olarak kullanmışlardı. Binanın özelliği içeriden kubbe olarak yapılması, dışarıdan düz olması. Üstü kare, içi kubbe. Etraftaki küçük boşlukların özelliği ise akustik ses için yapıldı. Onlar içeride mikrofon sistemini görüyorlar. Şu gördüğünüz taşı eskiden hamur yoğurmak bir de üzüm sıkmak için kullanmışlardı. bin üç yüz yıllık zaten gideri var. Hamur mayası ve taşın baş tarafında da yazılar var. Süryanice onun tarihçesini anlatıyor. Yan tarafta eski mutfak var. Şimdi biz mutfakta bu manastırın minyatür maketini göreceğiz. O da kibrit çöpünden yapıldı kırk sene önce. Sadece maketin yapımı beş yıl sürmüş. Buradan devam ediyoruz. Evet, az önce bahsettiğim manastırın eski mutfak bölümü son yıllara kadar aktif olarak kullanmışlardı ve muazzam bir beşik tonos var. Bu da buranın maketi, manastırın kibrit çöplerinden yapılmış. Yapan Mardin'de yaşayan bir Süryaniydi, Abdülmesih Demirkök. Bunu bir kişi yaptı. Biz manastıra şu kapıdan giriş yaptık. Geldik, burası kilise bölümüydü. Daha sonra çıktık, az önce kubbe dedim ya, dışı gördüğünüz gibi kare. Şimdi şu bölümün altındayız. Alt eski, üst yaşam alanı. Ben ilk başta altmış kişiden bahsetmiştim. Onların yaşadıkları mekanlar en üst mutfak olarak kullanıyorlar. Burası rahibelerin yeridir. Metropolit, rahipler, personel ve öğrencilerin yurdu. Şimdi aktif olan Meryem Ana Kilisesi'ne geçiyoruz. Şu binanın altında kalıyor. Daha sonra mezarlıkları göreceğiz. En son terasa kadar çıkacağız.
Burası Meryem Ana Kilisesi oluyor. Ana bina bakımda olduğu için günlük ibadetlerimiz burada yapılıyor her gün. Sabah, öğlen ve akşam. Günde yedi vakit ibadet var. Üçü toplu, dördü bireysel. Bu kilise beşinci yüzyıldaki yapılış amacı nüfusu çok yoğundu. O yıllarda bine yakın rahip yaşıyordu bu manastırda. Çünkü bir ilahiyat fakültesi olarak kullanmışlardı ve üç tane resmi dil öğretiyorlardı burada zamanında. Farsça, Yunanca ve Süryanice. Ama her manastırda bir Meryem Ana Kilisesi bulunur. İsim saygıdan dolayı veriliyor. Kilise her zaman iki bölümdür. Bir ibadethane yeri olur, bir de kutsal bölüm, ayin bölümü. İbadet her gün oluyor ama ayin çarşamba, cuma ve pazar. Sabah erken saatlerinde kutsal bir bölüm olduğu için her Süryani dahi geçme şansı yoktur. Oraya sadece din adamlarımız ve diyakonlar geçebilir. Diyakon dediğim en alt rütbe, beyaz cübbelerini giyerler, ilahileri söylüyorlar. Din adamı içerideki sunakta dua ederken ekmek ve şarabı kutsuyor. Kutsallığı da oradan geliyor. Çünkü o ekmek İsa'nın bedeni, şarap onun kanı temsil ettiği için halk sadece o turaklardan onları dinliyor ve izliyor. Kilisenin yönü her zaman doğuyu gösteriyor. Sadece güneşin doğduğu yer Hristiyanlık inancına göre İsa Mesih tekrar doğudan geleceği için. Bir de yazı konusunda birçoğu yerlerde yazılar gördünüz. Bunlar Süryanice, Arapça ve İbranice en yakın olduğu alfabe. Çünkü bunlar Sami kökeni olduğu için. Bizim eski alfabemiz hep köşeliydi. Neden? Kağıt yoktu. Taşın üzerine yazıldığı için daha kolay yazılıyordu. Biz o alfabeye Estrangeloyo diye hitap ediyoruz. En son kullandığımız alfabe şurada perdede görebilirsiniz. Bu da Serto diye okunur. Aynı harf yirmi iki artı on bir sesli toplam otuz üç harften oluşuyor. Yazılışı sağdan soladır. Dünyanın en eski dillerden bir tanesi. Tarihte ne diye geçiyor? Aramice, yani İsa'nın konuştuğu dil, onun bir lehçesi. Süryani halkı bu dili konuşuyor, yazıyor ve okuyabiliyor. Çünkü ibadetler Süryanice olarak yapılıyor. Ve buradaki yazılan yazı şunu anlatıyor Süryanice'de. Kıyomte dmoran men kabru, yani Mesih'in mezardan dirilişi. İbadetlerde ise kiliselerde namaz, secde olayı var. Hristiyanlık temelinde var. Ama bunu sadece bizim buradaki Süryani kiliseleri ve Mısır'da yaşayan Kıptiler.
Her dua esnasında üç kez halkla beraber namaza durup secdeye gideriz. Secdeye giderken dua ediyoruz. Halk oturur. Daha sonra çift koro, ilahiler şeklinde ibadetlerimiz oluyor. Bayramlarda ve pazar günlerinde secdeye gidilmiyor. Onlar dini günler olduğu için. Ve çok sade bir kilise. Resim, ikon, heykel yok. Bizde sadece perde. Bu da Süryanilerin el sanatlardan bir tanesiydi, bez basmacılığı. Bunu yapan teyzemiz bundan üç sene önce öldü. Mardin'de yaşıyordu. Nasra teyze onunla beraber kaybolup gitti. Bunlar bilgisayar baskısı. Onun yaptığı kullandığı ise kök boya, taş ve tahta baskılarıydı. Birçok kiliselerde onun eserleri halen duruyor. Yapılanlar daha çok İsa ile ilgili. Orada doğuşu var. Diğer tarafta çarmıha gerilişi ve mezardan dirilişi. Dikkat ettiyseniz başlarında hep yuvarlak bir hane yapılır. Azizleri temsil ediyor. Ama içinde şöyle bir haç gördüğünüz zamanlarda o her zaman İsa'dır. Batı'da neden çok resim var? Çünkü okuma yazma oranı çok az olduğu için. İsa'nın hayatını hep görsel olarak anlatıyorlardı. Ama bizim bu topraklarda okuma yazma oranı yüksekti. Savaşlar hiçbir zaman bitmedi. Çünkü savaşta bez yakılır, yenisini yapabilirsiniz veya saklayabilirsiniz ama resim, ikon, heykel olursa baş edemezsiniz. Zarar görür, tahrip edilir. Onun için Süryani kiliseleri yüzyıllardır bu şekilde sade olarak kalmıştır. Burada da iki tane tablomuz var. Sağdaki manastırın kurucusu olan Mor Samuel, soldaki yedinci yüzyılda yaşamış olan Mor Gabriel. Şimdi biz bunların mezarlarını mezarlık bölümünde göreceğiz. Resimler sadece hayali temsili, mezarları ise gerçektir. Şimdi buradan da mezarlık bölümüne geçebiliriz.
Mezarlık bölümüne geçmeden önce şöyle iki tane oda var. Bunlar yeni yapılmış, şu anki yaşayan rahipler için yapılan, hazırlanan mezarlardır. Yazı Süryanice şunu anlatıyor. Beth veya Beyto ev, kubure mezarlar, teroya rahipler. Rahiplerin mezarları veya evi. Şuradaki olan yazı Beth Kadişe, azizlerin evi diyor. Şöyle içeri girdiğimiz zaman mezarlık bölümüne, üst tavana baktığımızda çok eski bir yazı var. Süryanice buranın tarihçesini anlatıyor. Maalesef dökülmüş hepsi kabartma olduğu için. Ve bizim Süryani Kilisesi din adamlarını öldükten sonra sandalyede oturur pozisyonda. Tören kıyafetiyle ve doğuya bakar şekilde gömer. Sadece din adamlarını ama halk yatay vaziyette sırt üstü ve dışarıdaki mezarlıklarda. Neden oturarak? Saygıdandır. İsa Mesih'i kıyamet gününde hazır bir vaziyette karşılamak için. Doğuya bakmanın sebebi tekrar doğudan geleceği için. Manastır'daki en son defin bin dokuz yüz seksen dörtte olmuş. O da şurada soldaki metropolitti. seksen beşten beri bu yana aynı metropolit burada hizmet ediyor. Mezarlar bir buçuk metre derin. İçinde toprak yok. Lahit dediğimiz taşlarla kapatıyorlar. İnsan belli bir zamandan sonra çürüyor. İhtiyaç olduğu zaman en eski mezarı açıyorlar. Kemikleri çıkartmıyorlar. Kenara alıyorlar. Bir başkasını defnediyorlar. Ve aynı mezarı bu şekilde birkaç kişi için kullanabiliyorlar. Yani bizde yakma yoktu. Bunu hep sorarlar bize insanlar. Filmlerde gördükleri için. Budist inancında veya Hindu inancında var. Yurt dışında yaşayan bazı Hristiyanlar de bunu yaparlar. O tamamen kişisel bir vasiyettir. Ama inançta ölü yıkanır. Yıkandıktan sonra giydirilir. Kefen olur, kıyafet, tabut ve tabutsuz fark etmiyor. Oturarak sadece bizim Süryani Kilisesi'nin din adamları. Burada şu an birer metropolit var. Şu gördüğünüz, bu da çok eski tarihi bir mezar.
Yuhanna isimli. Kendisi tüccardı, Arap kökenliydi, pagandı. Daha sonra Hristiyanlık kabul etmiş ve bütün hayatını burada inzivaya çekilmiş. altı yüz otuz dört ölüm tarihi, o da kendi odasında defnedilmiş. Şimdi buradan da aşağıya, yani Azizlerin evine iniyoruz. Azizlerin evine geldik. Yapılış tarihi dört yüz kırk dokuz. Mezar dediğim nişlerin içindeki olanlar on beş tane. İçinde on iki bin azizin kemikleri defnedilmiş bir mezarlık bölümüdür. Şu iki bölümde on iki bin aziz var. Artık burası kullanılmıyor. Daha önce çok güzel lahit taşlar vardı bunların üzerinde. Tahrip edildi, sonra bu şekilde kapatıldı. Her cumartesi akşamı burada toplu bir duamız oluyor. Veya dışarıdan gelen Süryani halkı burayı muhakkak ziyaret eder, dua eder. Çünkü burası Mor Gabriel Manastırı, Süryaniler için Kudüs'ten sonraki gelen ikinci kutsal mekanlarıdır. O dereceye kadar büyük bir önem taşıyor ve Süryanilerin en büyük manastırı. En önemli mezar şu yerdeki olan, o büyük bir aziz, buranın ismini alan Mor Gabriel'in mezarıdır. Mor Gabriel'in yaşadığı yıllar beş yüz doksan dört altı yüz altmış sekiz, yetmiş dört yaşındaydı. Onun mezarı açık olmanın sebebi toprak var içinde, insanlar bereket, şifa niyetiyle alıp kullanıyorlar. Herkes kendi inancına göre. Ama yerde olmanın sebebi mütevazi ve alçak gönüllü olduğu için mezarını ayakların altında istemiş, en alt seviyede. Mor Gabriel vefat ediyor. İsmini daha sonra bu manastıra veriyorlar. Çünkü daha önce Mor Simon ve Mor Samuel'di. Onlar bu manastırın kurucularıydı. Ama en parlak dönemi altın çağı yaşattığı için Mor Gabriel ismini vermişler. Deyrul Umur buranın diğer adı. Deyro Manastır, Umur yaşamdır. Yaşam manastırı veya rahiplerin meskeni. Mor kelimesi Süryanice'de aziz demek. Mort denildiği zaman azize, o da kadınlara hitap edilir. Onun devamı var. Özellikler aynı. Fakat orada da yerde küçük bir tane mezar var. En eski manastırın kurucusu olan Mor Samuel. Biz ona Şmuyel diye hitap ediyoruz. Ölüm tarihi dört yüz dokuz, yani bin altı yüz sene önce yaşamış bir din adamı. Ve burada dikkat ettiyseniz kilit sistemi kullanmışlar. Harçsız bir yapı. Aradaki dolgular sonradan yapıldı. Bunlar bizim gezdiğimiz manastırın içindeki bulunan tarihi mekanları. Şimdi buradan da yukarı çıkacağız. Üst yaşam alanı. Orada da birkaç tane anlatım yaptıktan sonra aşağıya doğru iniyoruz. Bizim gezdiğimiz alt tamamen tarihiydi. Buralar bahsettiğim yaşam alanlarıdır. Kalan o insanlar ilk başta bahsetmiştim.
Hepsi bunlar bizim bu yörenin halkı, Süryani ve burası Ortodoks mezhebine bağlı. Daha çok bize Süryani Kadim diyorlar. Neden kadim? Çünkü Süryaniler Hristiyanlığı ilk kabul eden toplum oldukları için. Bir millet doğulur olunmaz, dini Hristiyan. Ama Süryani Kilisesi kendi içinde tarih boyunca yedi mezhebe ayrılmış. Ben bir Süryani olarak Ortodoks olabilirim. Katolik, Protestan, Nasturi, Keldani, Melkit bir de Maroni. Tabi Süryanilerin yüzde yetmişi Ortodoks'tu. Çünkü ana yurdu burası. Mezopotamya, köken Asurilere, Aramilere, Akatlara ve Babillere kadar dayanıyor. Bu halkın geçmişi en az beş bin beş yüz yıllıktır bu topraklarda ama Hristiyanlık kabul edene iki bin sene oldu. Eskiden bu yöre özellikle daha çok kullandığımız Turabdin bölgesi, Mardin, Cizre, Hasankeyf Nusaybin'i kapsıyor. yüzde doksanı Süryani'ydi. yetmişlere kadar on binlerce vardı ama günümüzde yüzde biri bile kalmadı. Dünya üzerinde yaşayan Süryani halkın nüfusu bilinmiyor çünkü dağıldık. Ben sadece Süryani Ortodoks diyebilirim. dört milyon, iki milyonu Hindistan'da yaşıyor. Onlar Urfa'dan bin altı yüz sene önce küçük bir toplum ticaret amacıyla gitmişlerdi. Ama ana yurdu burası olup da bin dokuz yüz yetmişlerden sonra gittikleri batı ülkeler İsveç ve Almanya. Şu an her birinde en az yüz elli bin civarında Süryani yaşıyor. Sonra Amerika'ya giden oldu, Hollanda, Belçika, Fransa, İsviçre. Türkiye'de sadece yirmi bin kaldık. on beş bini İstanbul'da, iki bin üç yüz Mardin'de, diğerleri ise Türkiye'nin çeşitli illerinde yaşıyorlar. Ve şurada yukarıda ise gördüğünüz gibi o insanlar hepsi yaşıyorlar. İşte öğrencilerin kaldığı yurtları var. Personellerin, rahiplerin, metropolit ve rahibeler. İç mekanlarda ise özellikle bir tane vardı. İçi kubbe, dışı kare olan bina ise şu gördüğünüz ve bunlar taş yapı olduğu için yazın serin, kışın sıcak oluyor. Yapının üçte biri ayakta kaldı. Üçte ikisi maalesef tarihte hepsi yakıldı, yıkıldı. Evet, gezimiz burada sona ermiştir. Biz teşekkür ederiz arkadaşlar geldiğiniz için ve umarım bu herkese bir faydalı bir anlatım olarak olmuştur.